Ortaokulu.
Kız biraz yüksek sesle söyle. Evet.
Yaren Can.
Koydum bütün. Bak öyle öyle. Kız öyle attı değiştir. Onlar nerede? Çabuk. Alo, bu tarafa doğru gelmeye çalışma uyanık. Alkış.
Sokakta sokak hayvanları var, işte köpekler var, kediler var, ormanlarda ceylanlar var, ayılar var, kurtlar var. Bunların hepsi bu doğayı hep beraber kullanıyoruz. Dünya bütün canlılarla ortak kullanıldığı zaman, çevreyi en güzel şekilde koruduğumuz zaman, hepsine hepsine yaşama hakkı verdiğimiz zaman daha güzeldir. Yani sadece dünya bizim değildir. Hepimizindir.
Kocaman bir alkış alalım mı?